Diyor. Start verildi ve koşu başladı. 10 numaralı Yılmaz Kaya bir boy kadar geç başladı koşuya. 5 numaralı Şennaz aldı numarayı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 8 numaralı Kerkenes kızının gayretleri var, dış kulvardan atak yapan Ekürlerden 1 numaralı Gurbet Kaya da ikinciliğe kadar sokulmaya çalışıyor. Onların bir boy kadar gerisinde 9 numaralı Sez Batur, dışlarına doğru 2 numaralı Canım gelmeye çalışıyor. Daha sonra 4 numaralı Gey ve Güzeli, bir boy gerilerinde 11 numaralı Selvi Kız sırasıyla koşunun son 600'üne doğru gidiyoruz. 5 numaralı Şennaz lider. Aradaki fark yarım boya kadar indi. 1 numaralı Gurbet Kaya 5 numaralı Şennaz'la aradaki farkı kapatmaya çalışıyor. 600'ü geçtik. Onların yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Kerkenes Kızı, 1,5 boy gerilerinde 4 numaralı Gey ve Güzeli, daha sonra 9 numaralı Sez Batur sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 5 numaralı Şennaz lider. Son 400 metreyle rakiplerinin bir boy kadar önünde geçti. 8 numaralı Kerkenes Kızı temposunu arttırdı. 5 numaralı Şennaz'la aradaki farkı yarım boya kadar indirmeye çalışıyor. Dış kulvardan 4 numaralı Gey ve Güzeli'nin de gayretleri var. Son 200 geçildiğinde 5 numaralı Şennaz'ı pistin ortasından gelen 8 numaralı Kerkenes Kızı yakaladı. Ona hakim olmaya çalışıyor. Boyun farkıyla şimdi 8 numaralı Kerkenes Kızı lider. Dış kulvardan atak yapan 10 numaralı Yılmaz Kaya ikinciliğe giriyor. 8 numaralı Kerkenes Kızı önde. Yılmaz Kaya geliyor, rakibini fotoda yakalıyor. 10 numaralı Yılmaz Kaya mı? 8 numaralı Kerkenes Kızı mı koşuyu kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek. 4 numaralı G ve Güzeli ve 5 numaralı Şennaz arasındaki üçüncülük kararı.